İnsanlar ikiye ayrılır derdi babam. Zenginler ve fakirler. Ben ona üçüncüsünü ekledim. Bir de benim gibi zenginlik içinde fakirlik çekenler. Ömrüm varlık içinde yokluk yaşamakla geçti. Babam Afyonkarahisar'ın zengin ailelerinden birinin oğlu. İnsanların hikayeleri genelde onlar doğmadan çok önce başlar ama benimki tam doğarken başladı. Anam öldü. Doğumda çok kan kaybetmiş. Beni kurtarmışlar ama anam kurtulamamış. Babam anamın daha kırkı çıkmadan evlenmiş başka bir kadınla. Ondan da çocuklar oldu. Ama ben o saatten sonra ne anamın çocuğuydum ne babamın. Öksüzdüm ama aynı zamanda yetim gibi de büyüdüm üvey anam yüzünden. Kardeşlerime bir şey yemek bana pişmedi. Kardeşlerime verilen harçlık bana verilmedi. Irgat gibi çalıştım babamın iş yerlerinde. Kimseye de demedi bu benim oğlumdur diye. Ama ben kendimi bildim bileli 3 kuruş için hep çalıştım, hep çabaladım. Babamın iş yerlerinden biri için çalışacak bir kadın var dediler. Kocası ölmüş, oğluyla bir başına kalmış. Sağlık raporu alınacak. Git yardımcı ol dediler. Onu ilk defa gördüm orada. Kalbime ismi yazıldı o an. Ben daha adını bile bilmeden sevda dolaştı içimin duvarlarında. Orada ne kadar yara varsa bir malayla sanki aldı sıvadı, boyadı, tertemiz yaptı. Ne kir kaldı ne pas. Sevda dedikçe kuşların yönü değişti. Sevda dedikçe bulutlar geldi geçti. Sevda dedikçe aktı akmayan akarsular. Oğlu kucağında o duruşu, arada bir oğluna sarılışı, o koklayışı hala gitmiyor gözümün önünden.
Ben kendimi o resmin içinde buldum. Hiçbir zaman ana şefkati görmemiş olan ben, belki de o şefkate vuruldum. Ben Fezai Işık. Ömrüm varlık içinde yoklukla geçti ama hiç kimsenin yokluğu vurmadı bana anamın yokluğu kadar. Belki bütün çabam bundandı. Bütün tırmalamalarım, düşmelerim, kalkmalarım hep bundandı. Tutunamayışım hep bundan. Belki bundandı aşık oluşum bile.